Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan.
Ben de Görkem.
Ben de Muhammed.
Muhammed'e ses çıkmadı arkadaşlar. Muhammed PvP savaşlarımızın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Muhammed de katıldı yanımızda. Kuzenlerimizle birlikte çekiyoruz. Tamamlandık tam serimize. O kafasını oynatan Görkem bir sarı. Bu arada Muhammed ağzını takmamış bilerekten. Hadi başlayalım. Görkem eşyalarını giymiş şimdiden. Önceki bölümden hatırlayabilirsiniz ne yaptıklarımızı. Görkem'le birlikte çekmiştik. Muhammed gelememişti. Şimdi herkes yerlerine geçsin.
Hepimizin isimlerini yazdım yukarı.
Aynen.
Lan burası benim değil lan.
Benimki Umut yazıyor. Tamam, burası benim. Eşyaları alın. Başladı. Go dedim de başlıyoruz.
Bekleyin lan, daha ben eşyalarımı almadım.
Evet arkadaşlar, biraz bağırarak konuşalım çünkü sesimiz çıkmayabilir.
Evet arkadaşlar, önceki videomuzda bir tane daha video çekmiştik. O videoda sesimiz çıkmadı, ondan atamadım arkadaşlar. Bunun çözümünü söylerseniz, yorum olarak söylerseniz seviniriz arkadaşlar. Fazla arkadaşlar diyorum galiba.
Oğlum ne geliyor lan?
Gelme daha. Ben go diyeceğim. Go diyeceğim.
Ben zaten vurmaya gelmedim ki. Ne haber kanka? Oo, ne haber?
Hadi.
Hadi yerime geçiyorum.
Düştü. Go de.
Tehlike kapalı mı?
Dur, tehlikeyi easy yapacağım. Önceki bölümdeki gibi easy zaten. Hadi. Go. Bir dakika olmuş hatta başlamadı. Görkem hiç karşı karşıya olduğumuz için Görkem'i hiç göremiyoruz.
Mutcan TK atmadı.
Bana saldırıyorsunuz ikiniz de.
Şimdi Muhammed'i salacağım.
Sen beni göremezsin.
Hiç göremem.
Oha oha. Tam zaman.
Lan sen de şeyine gitsene Umut. Gel gel. Benim dayımın çocukları var ya.
Lan biri iksir içmiş. Umut.
Umut içmiş.
Ay, Golden Apple yedik ya. Öyle oluyor.
Ben yemedim.
Şimdi geliyorum. Ayık ol. Aynen.
Bekle.
Gelin lan gelin lan, şekliniz kime? Lan bende Golden Apple var lan. Vay. Bakın başarılı. Kimsin lan? <laughs> Muhammed DK.
İkiniz de bana saldırmayın oğlum.
Mal ben Muhammed.
Lan dur lan, canım bitti.
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Canım bitti. Lan dur lan mal, canım bitti.
Muhammed.
Zat aynen.
Mal savaş zaten bu. Vurma.
Oh my god. Görkem Katniss attı.
Al bir şeyini almadım. Al şunu.
Aferin, ben başka bir yerde doğdum.
Lan dur lan.
Bana ne saldırıyor?
Ya Umut bir vurma. Ver lan şunun eşyalarını vereyim.
Dur. Dur vurma, sen de vurma, bekle.
Tamam vurmuyorum.
Çık oradan, geçme.
Lan ben dışarıda doğdum, dışarıda doğdum.
Gel sana eşyalarını atayım.
Dışarıda doğdum lan ben.
Eşyalarını atayım gel.
Eşyalarını almışız yanlışlıkla.
Lan difficulty'yi kapatsana, creeper geliyor lan peşimden.
Ya yol kazattın bizim oraya.
Ya Muhammed'e de attım senin eşyalarını.
Atmana gerek yok, ben gelince bana atabilirdin.
Chest'ine koy.
Al bak attım. Tamam hadi. Bay bay. Umut sen ne yapıyorsun?
Chest'ine koyuyorum oğlum eşyalarını.
Ha. Muhammed ne yapıyor orada?
Senin yerine geldim yanlışlıkla. Altındayım şu an.
Benim yerime gelme.
Geldim bile.
Oğlum.
Evet. Ben yayımı koyuyorum, şeyimi koyuyorum yanlışlıkla senin yerine. Evet. Ses gelsin.
Eşyalarımı almadın inşallah.
Ses 1 2 3 almadım, yerine koydum. Şüphelenme kötülüğünde. Hadi gel. Oraya geri koy, geri koy, geri koy.
Bekle. Burası benim değil mi?
Geri koy. Evet, geri koy şu toprakları.
Nereye?
Kırdı ya, geri koy.
Ha. Hala 34 tane var.
Muhabbetin ağzı, muhabbeti kurumadı.
Golden Apple bende bitti lan.
Obsidian oldu ortada ya tam.
Ben
Hadi.
Sen şunu kullanmışsın. Benim mi bunlar?
Evet.
Ayı kol.
Hadi hadi.
Emin misin?
Go diyorum. 1, 2, 3.
Bekle dur. Daha hiçbir şey giymedim.
Hadi git. Görkem ok atma. Tam 64 oldu lan.
Nereden gördün lan?
Kapıma geliyor çünkü.
Muhammed'e de... Aa!
Hadi lan, Golden Apple yedim.
Bekle bekle, daha gelme dedi. Bekle.
Ya aferin işte ya.
<laughs> 1, 2, 3, go.
Başlayın siz. Ben öyle.
Birisi obsidian'i kırmış oradaki.
Lan sen kimsin lan bana vuruyor?
Ayı kol.
Ha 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 ha.
Ayna.
Clean up, clean up, clean up.
Lan bu enchantlemiş lan bu.
Bok dedi.
Clean up, clean up, clean up.
Lan lan.
Kaçın.
Oğlum verin lan şeylerimi.
Lan ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Oğlum öldürmeyin lan.
Bekle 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 Görkem.
Al işte her şey bitmiş.
Görkem.
Bekle dur.
Al al chest'ine koy.
Vereyim.
Bir kişi ölünce şey oluyor.
Oğlum şeyim nerede?
Koydum koydum koydum.
Bekle.
Papayas.
Al bende bende. Özür dilerim. Yayın bende.
Ebu.
Gel.
Ya bende bot yok.
Vurma.
Botum
Koydum chest'ine.
Tamam.
Ben attım.
Tamam git yenisini koy.
Bir golden apple.
Bekle dur. Üstümde hiçbir şey yok.
Oğlum bende bu kadar şey yoktu lan. Ah çakmak vardı.
Hadi.
Lan size çakmam var.
Herkesin de 3 ölüm hakkı var. Ben 0 kere öldüm.
Lan size benim çakmam var.
<clears throat> Ya bilmiyorum. Gör Muhammed konuştu belki.
Chest'ten aldım.
Muhammed bir kere öldün. Görkem bir kere öldün. Herkes bir kere ölmedi. Tek ben bir kere ölmedim. Herkes öldü. Hadi. 1 2
Bekle. Eşyalarımı almadım.
3
Go. <laughs> Go ne ya?
Let's go. Görkem hep yerinizde durmayın lan. Muhammed ben gibi çık. Benimki yapışık gibi ya.
Dur lan ben şey yapacağım. Spil kontrol falan mı? Ama böyle olmuyor. Ama benimkisi basmıyor lan. Umutcan Teka sen öldün mi?
<laughs> Enchantlık golüne bir yersem seni öldürürüm.
Sen kimin neyine geliyorsun?
Sen kime karışıyorsun?
Sen kime geliyorsun?
Aa! Lan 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 lan. Öleceğim öleceğim öleceğim.
PvP noob'ları var.
Gel lan. Allah!
Golden Apple geliyor.
Oh, screenshot aldım yanlışlıkla. Bana ne vur o şeyden geçene kork bana geldi şey.
Muhammed ne haber lan?
Lan dur lan.
Aa Muhammed'i lav attı.
<laughs> Lav atmak ne demek oğlum ya?
Merak etme gitti. Gidiyor daha doğrusu. Bekle lan o. Lan sıkıştım burada.
Good luck motherfucker.
Keş diyorlar.
Hadi.
Lan ben burada kaldım. Golden Apple yedim ya.
Oğlum zıplayamıyorum.
Lavda yüzebilir miyim? Yanıma geliyor değil mi Umut?
Yok.
Lavda yüzebilirsin tabii.
Golden Apple varken.
Ya ama oğlum bir dur lan, çıkamıyorum. Çok kasıyor.
Na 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 sen bana lav mı attın lan?
Kaskı.
Oğlum ne oldu lan, herkes
Ha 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 ha. Ha ha.
Kaskı kırılmış.
Lan bana vuruyor. Ha, öldüm öldüm.
Kaskı yo.
atın lan götler. Götler şeylerimi atın.
Katniss.
Sensin lan o. Bize kendini karış. Lan Umut.
İkinizin de eşyası karıştı. İkiniz de iki kere öldünüz.
Oğlum inşallah
Birbiriniz ikiniz iki karıştı.
Lan Umut.
Tamam bu kadar.
O zaman niye alıyorsun?
Almadım Görkem'le ikiniz iki karıştı. Şunların ikisini koyayım.
At bana.
Lan benim bu botum yok.
E benim olduğum yerde lav var.
Lan benim botum yok, pantolonum yok, kaskım yok, hiçbir şeyim yok.
Ya oğlum hepsi orada.
Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah öldüm.
Belki lavla birlikte karışmıştır.
Lan PvP savaşları yapmayak ya.
Mal şimdi videodayız farkındaysan.
Aynen.
Tamam ben ne diyorum, bence yapmayalım.
Ben ölüyorum. Ölüyorum ben.
Bizi dinleyin yok kopantanız.
Evet.
Ananı dışarıda iskeletonlar falan var. Kapat lan difficulty'yi.
Kapatmıyorum lan.
O ölecek.
Baba atlıyorlar. Ama benim Golden Apple'larım bitecek ya. Sana Golden Apple var.
Hadi gelsene Muhammed.
Gelemem, canavarlar var.
Ya Umut sen nereye gidiyorsun?
Benim yanıma.
Umut sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bence bu partide bitirelim, ondan sonra gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımızda Doğan geldi arkadaşlar izleyici olarak. Önceden gelseydi.
Bizim seyircimiz bize tezahürat yapacak.
Bekle bekle. Tezahüratçı. Önceden gelseydi arkadaşlar belki o da katılabilirdi. Şu an sayıyoruz diye katılamadı. Konuş bakayım Doğukan.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
Vay diamondları almışsınız.
Hadi.
Oh.
<laughs>
Ya Umut.
Tek attı.
Çok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oluştuğu için bugünlük bu kadar. Ben kazandım burada. İkisi iki kere öldüm. Ben sıfır kere öldüm. Doğukan zaten seyirciydi. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Herkes bay bay desin.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.